Şerife yat şöyle yavaş. Yavaş kızım yavaş. Dur kızım ya, ne oldu sana? Şerife neren ağrıyor kız?
Anne, anne karnım çok ağrıyor. Benim çok fena.
Yenge, yenge bak kanaması da arttı. Ben doktora haber edeyim mi hemen?
Olmaz, olmaz. Sen burada dur. Şerife'nin yanında bekle, ben şimdi geliyorum.
Anne, anne, anne bebeğime bir şey olmasın ne olur. Anne ne olur bir şey olmasın, söz ver.
Olmayacak kızım, olmayacak. Yat sen şimdi Şerife, ben geliyorum, dur.
Şerife, iyi misin? Neren ağrıyor?
Neden böyle bir şey yaptın ha? Neden?
Ay Şerife ben bir şey yapmadım. Ne bileyim sen öyle üstüme gelince kurtulayım diye elimle şey edince oldu.
Ah, ah, ah.
Ay Şerife, çok mu ağrıyor?
O çocuk ölürse, ona bir şey olursa öldürürüm seni, yemin ediyorum öldürürüm.
Ay öyle deme Şerife, ne olur öyle deme ya. Ya ben bir şey yapmadım ki, öyle bilerek olmadı yani, kazayla oluverdi.
Ah,
Ay ne yapalım? Sıkma sen, karnımı sıkma sana.
Ay ağrıyor benim karnım ağrıyor.
Ay Şerife. Sessiz.
Gel Handan, gel Handan abla.
Çabuk ol, çabuk yetişin, bebeğime bir şey olmasın.
Örtü, örtü, bir örtü verin, bir örtü verin.
Çabuk ol.
Al, al, al Handan. Kız sus. Sus! Kimse duymasın seni, sus. Sus kız! Tamam geçecek. Geçecek kızım, tamam, tamam. Tamam. Bağırma. Tamam, tamam. Hadi Handan abla hadi. Tamam yavrum tamam. Kız sus.
Bir havlu, sıcak su.
Tamam, tamam Şerife tamam.
Bebeğime bir şey olmasın bebeğime. Oy lele.
Kız Senin iyiliğin için o.
Oy lele.
Kız ne duruyor? Sıcak su getir. Hadi.
Bebeğime bir şey olmasın bak, bebeğime bir şey olmasın.
Koş şuraya.
Abla getirdim, buyur.
Gerek kalmadı kızım.
Ne oldu? Anne bir şey değil. Bebeğim duruyor değil mi?
Yapılacak bir şey kalmamıştı yavrum.
Bebeğim yapacak bir şey yok. Ne yaptın bebeğime?
Tamam kızım.
Ne yaptın? Şerife.
Tamam, tamam, tamam Şerife tamam. Tamam kızım tamam.
O benim karnımda hissediyorum. Hissediyorum onu bana geri verin anne. Benim içim ben hissediyorum.
Tamam, tamam.
Tamam tamam. Uğursuz. El kadar bebeği de öldürdün. Uğursuz.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Bana bakın. Kimse bebeğin öldüğünü duymayacak. Anladınız mı beni Handan abla? Kız sen de duydun mu? Bebeğin düştüğünü kimse duymayacak. Tamam. Tamam kızım geçti tamam.
Bebeğimi geri verin bana.
Tamam. Tamam.